Evet arkadaşlar, şimdi vizyon panosu bizim en sevdiğimiz konulardan biridir. Şöyle ki vizyon panosunun öncelikle özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Nasıl hazırlanır? Çünkü vizyon panosu bir kere adını öncelikle karar vereceğiz. Yani bu şöyle olabilir. Vizyon panosu olabilir, dua panosu diyebilirsiniz. Ondan sonra hayal panosu diyebilirsiniz. Ne istiyorsanız adını nasıl koyduğunuzdan dahi sizin sahiplenmeniz önemli. Siz koyduğunuz, önce panoya koyduğunuz isimle onunla bir bağ kuruyorsunuz arkadaşlar. Artık bu bana ait, benim hayallerimi, benim dualarımı, benim vizyonumu gösteren bir pano gibi düşünün. Ve vizyon panosuna koyduğunuz şeyler nereden olacak? Mesela 10 tane fotoğraf koyuyorsanız, tamam, 10 tane resim varsa bunların en az 5'i B kutusu olsun. Tamam, hemen daha yakın zamanda olacak yani. B kutusu dediğim şey neydi arkadaşlar? Ben şu an A'daysam ve geçmeyi hemen hedeflediğim en yakın tarihli zamanlar B kutum. Yani sık sık zaten yurt dışı gezisi yapıyorum. Bir yurt dışı gezisinden geldim. Atıyorum işte Fransa'dan geldim. İtalya'yı hemen kendi vizyon panoma yerleştiriyorum. Yakın zamanda da buraya gitmek istiyorum. Bu benim için zaten olabilecek bir şey mi? Evet. Ama şu an böyle bir şey gündemde var mı? Yok. Ama yakında olabilir Allah'ın izniyle dediğim şeyler. Bunlar B kutum. Ondan sonra o 5 tanenin 3 tanesi de mesela 10 üzerinden değerlendirdim. İşte 3 tanesi de C kutusu olabilir. Belki D kutusu olabilir ama bu vizyon panosunda belki bir tane Z kutusu olabilir. Yani ben Z kutusu olmasın bile derim yani. Ama eğer siz ama hayır bu benim çok büyük bir hayalim, bunu hep istiyorum, bana ne kadar uzak olursa olsun istiyorum diyorsanız tamam, o Z kutusundan da bir tane koyalım. Ama önemli olan vizyon panosunda nedir arkadaşlar? Baktığımda beni heyecanlandıran ve bana aynı zamanda bir tık böyle egomun cozurdadığı bir şey. Neden Z kutusu olmasın diyorum? Z kutusu kendinden o kadar uzak görür ki ego onun. Yani zaten sahiplenmez ve gördüğünde cozurdamaz bile. Yani bir kişinin işte daha arabası yok, oraya bir Porsche koymuş. Yani şimdi bakıyor, tamam mı ego? Ha ne güzel araba diyor, geçiyor. Yani onun kendisinin olma ihtimalini düşünmediği için içeride bir kıpraşma <laughs> tabiri. Bir kıpırdama, işte tabiri ne diyeyim, midesinde bir kelebek vesaire hiçbir şey oluşturmuyor yani. O ona çok uzak bakıyor, arabası yok ya, ben bir Clio alsam yeter bana diye düşünürken araba orada Porsche var. Onu görmek ona bir şey katmadığı için sahiplenmiyor. Sahiplenmediği bir şeyi de hayatına çekmesi zor oluyor. O yüzden Z kutusundan koymayın.
O yüzden olabildiğince arkadaşlar çoğunluğu B ve C kutusundan olsun. Tamam. Onun dışında işte diğer kutulara da yavaş yavaş atlayabilirsiniz. Bu vizyon panosunda önemli olan şey ne? Bir de arada geri dönüp bakın arkadaşlar. Neler olmuş? Onları dönüştürmek o kadar keyifli ki. Çok güzel bir şey koymuşsunuz mesela. Aha bir dakika bu gerçekleşmiş, bunu değiştireyim, şunu koyayım vesaire dediğiniz alanlar var. Vizyon panoları muazzam şekilde işliyor arkadaşlar. Çünkü gördüğümüz şey bize direkt bu şekilde geliyor. Bir tane arkadaş böyle bir evi koymuştu vizyon panosuna ve vizyon panosunun köşesinde de, yani özür dilerim, o fotoğrafın köşesinde bir kedi varmış. Haberi bile yok kediden yani. Koyduğundan da haberi yok ama evi çok sevmiş, koymuş. Sonra o hayal panosundaki evle buluşmuş. Sürekli bir tane siyah bir kedi geliyor eve. Geliyor gidiyor bir şeyler işte alışmasın vesaire derken olmuyor yani. Siyah kedi onların eve bahçeye yerleşiyor tabiri caizse. Kendini diyor bu da zorla sevdirdim falan. Sonra diyor biz diyor hayal panomuza bir baktık ki o koyduğumuz fotoğrafın köşesinde küçücük bir siyah kedi var diyor yani. Onu dahi çekiyor Allah'ın izniyle ve muazzam bir hızla çekiyor. Mesela burada Ayşegül gayet güzel bir şekilde o havuzlu evini hayal edip pasta onda yaşamıştı değil mi Ayşegül? Yani koyduğunuz fotoğraflara dikkat edin. Deyin ki ben bu fotoğraftaki şeyi tamamıyla istiyor muyum? Yani buna da bakın. Çünkü o fotoğraftaki şey sizle çok hızlı bir şekilde buluşacak. İşte mesela Semra ablanın örneğinde bu hemen bu dönemde olduğu için, yakın tarih olduğu için daha net veriyorum arkadaşlar. Semra abla da işte bir tane evi, villayı koymuş ve işte vizyon panosuna. Sonra bir müddet orada kalıyor. Sonra diyor ki yok ya diyor, bunun önünden yol geçiyor. Ben bunu koymayayım, başka bir yere koyayım diyor. Onu kaldırıyor, başka bir yere koyuyor. Bu sırada Fransa'da aynen o vizyon panosunda olan eve gidiyorlar. Orası bir ev değil, otelmiş. Hakikaten orada kalıyorlar yani. Vizyon panoları bu kadar gerçek ve bu kadar hızlı oluşturur kişiyi. O kadar hızlı yakınlaştırır hayallerimize.
Söyleyebilir miyim?
Tabii.
Birkaç gündür, bir haftadır bizim de evimize kedi, yani burada bir sürü kedi var ama artık eve giriyorlar böyle. Çok da sevimliler. Biz de almaya başladık eve. Hiç böyle bir kedi hikayemiz yoktu. Ve şimdi sen anlatınca şunu düşünmeye başladım. Acaba vizyon panomdaki o müstakil evde kedi var mıydı bir yerlerde diye.
<laughs> Muhtemel ya olabilir. Çünkü onu o kadar şey bir şekilde çekiyoruz ki arkadaşlar. O yüzden diyorum panolarınızı hazırlarken koyduğunuz resimlere dikkat edin. Mesela evlenmeyen arkadaşlar bir düğün fotoğrafı koyacaklar. Damadın yüzü belli olmasın. Ya damat arkasına, yani henüz hiç kimseyle tanışmadılarsa damat şöyle hafif arkasına dönsün. O kendi hayalindeki gelinlikle kendisini koysun vesaire gibi. Hani koyduğunuz yer, işte düğünün nerede olmasını istediğiniz yer vesaire hepsini hayal panolarınıza yerleştirebilirsiniz tek tek. Bunlar neyle alakalı olacak? Mesela İşte buraya bir hayal panosu örneği almışım ben. Mesela demiş ki arabam, bol kazanç. Üstüne bir de yazmış da yani kendi hayallerinin öykülerini. Sizde ne ifade ettiği de çok önemli arkadaşlar. Yani mesela siz birini gördüğünüzde hep şey diyorlar işte şunun resmini koyabilir miyim? Ben mesela resim koymayı normalde hani bir kişinin resmini koymayı çok tasvip etmiyordum. Ama şunu yapabilirsiniz tabii ki. O kişinin sizde uyandırdığı duyguyla tam bağdaşıyorsa vizyon panonuza onu koyabilirsiniz tabii ki. Yani mesela çok genç birini görüyorsunuz, onu koyabilirsiniz. Bu benim mesela önceki vizyon panolarımdan birini koymuşum arkadaşlar. İşte şu ters duruyor, kusura bakmayın. Mesela narı gördüğümde nar biliyorum ki ben de anahtar Özümüzde bolluk bereket. Yani şu iki resimlerden o nar ben de onu hatırlatıyor. O yüzden narı koyuyorum. Bu arada narı da çok severim. Çok enteresan olan bu beyaz araba eşime geldi gerçekten. Eşim bunu aldı. Hatta ona diyorum ki benim sayemde aldınız. Tabii ki o tam biliyor mu? Olayın tam derinliklerini anlatmamış olabilirim onu. Ama benim oraya vizyon panoma koyduğundan haberi vardı ve çok değişik bir şekilde onlar arabayı aldılar. Yani araba bize geldi sonuç olarak. Şurada halı var bir tane. O halı da çok enteresan bir şekilde oldu arkadaşlar. Şu sol taraftaki halı. Ben böyle salona bir tane halı bakıyorum. Ve halı sürekli diyorum ki bu halıyı değiştirmek istiyorum. Bir yerle konuştum falan, halılar Allah'ım o zaman sorduğumda işte 60-70 bin falan dedi. Ama ben çok şaşırdım, diyorum ki Allah'ım bu halı çok güzelmiş ama bu kadar pahalı mı ya halılar, ben en son halı almamışım falan diye düşünüyorum. Sonra bir gün bu çalışma odasının yerine bir tane halı yaymışız biz ama o kadar büyük ki şöyle ileri geri gidiyor, koltuklarını da altına doğru koymuşuz. Ben de böyle otururken birden şöyle bir dikkat ettim. Diyorum ki ya bu benim vizyon panomdaki halıya benziyor dedim. Köşeleri falan. Sonra ki ya dedim Nurcan abla biz bunu bir kaldırıp salona deneyelim mi nasıl olacak diye. Ya inanın o salona bir koyduk. O kadar güzel yakıştı ki ve tam benim hayal panomdan bile daha güzel bir şekilde ve bedavaya aslında tam olarak karşımda varmış. Sonra bu hayal panolarını aslında böyle bilerek ya da bilmeyerek yaşayan birçok arkadaş var. Geçen bir arkadaş şeyi paylaşmıştı. İşte ablası yağlı boya yapmış. O kadar güzel bir çocuk resmi yapmış. Böyle çok güzel sarı saçlı vesaire. Daha gençliğinde, ergenliğinde yani 14-15 yaşlarında. Onu da duvarına asıyor. Evlendikten sonra giderken de onu duvarına asıyor. Daha sonra bir çocuğu oluyor. Tam böyle 2 yaşındayken, yani 1,5-2 yaşlarındaki o çocuk. 2 yaşındayken onu böyle vizyon panosunun altına koymuş arkadaşlar. İkisinin resmini çekmiş. Gerçekten 14-15 yaşlarında çizdiği foto, yani resim yağlı boya tam böyle aynı çocuğu doğurmuş yani tabiri caizse. Vizyon panosu efsane.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Evet lütfen Öznurcuğum. Örneklerle gidersek daha güzel oluyor.
Nurhilal'cim benim de çocukluğum boyunca hep çizdiğim bir manzara resmim vardı. Böyle 3 tane dağ yapıyordum. O iki dağın arasından işte güneş doğuyor. Önünde bahçeli bir ev, işte ağaçlar falan. Ve ben 2 sene önce yazlık yaptık biz. Hani arsa almıştık, yazlık yaptık.
Ve geçen sene şükürlerimi çekerken böyle aa dedim, aynı görüntü. 3 tane dağ var ve güneş o dağın oradan batıyor.
<laughs>
Ve benim evim tam onun önünde, yani biraz tepeye çıkıp baktığım zaman çocukken çizdiğim aynı resmin şu an içindeyim. Yani vizyon panosu gibi çizmişim ben ve istemsiz bir şekilde hep onu çizerdim. Hep onu çizerdim ve özellikle kırmızı böyle bir şeyler çizerdim. Hani bunlar ne derdim? Belki kiraz mı falan. Şimdi düşünüyorum, bahçem domates dolu mesela benim. Hep domates ekiyorum. Böyle bir şey var benim hayatımda da.
Harika ya. Çok güzel. Yani aslında biz vizyon panosunu fark etmeden kullanıyoruz. Benim işte önce Fatih'te otururken alt komşumuz vardı.
Evet.
Ve kardeşim de böyle bizi çok seviyor. Kardeşim de yeni, küçük daha, çok küçük. Hamile. Ondan sonra Zeynep'in fotoğrafını bana versene Vildan abla. Zeynep'in fotoğrafını bana versene Vildan abla. O da böyle küçük fotoğrafını verdi. Böyle buzdolabının üzerine yapıştırdı. Diyor ki Allah'ım benim Zeynep gibi bir çocuğum olsun diyor falan. Ama inanın bir çocuk doğurdu. Çünkü o kadar benziyor yani Zeynep'e. Bu vizyon panosu böyle bir şey arkadaşlar. Yani koyarken ne istediğimizi de bilerek koymak o yüzden de kıymetli. Hani yaparken bazen de dediğim gibi yaptırılıyor da işte siz hep aynı resmi çiziyorsunuz, bir bakıyorsunuz geliyor falan diye. Ve bunları dönüştürmek, değiştirmek de çok kıymetli. Çünkü neden? Neden biz en çok Wow! Semra ablacığım hangi ülkeden katılıyorsun?
Almanya, Fransa arasında bir yerdeyim. Yani yoldayım daha doğrusu.
<laughs>
<laughs> Selamlar herkese. Son modülü de kaçırmak istemedim aslında.
Vizyon panosundan bahsediyorduk değil mi Semra abla ve direkt sizin şeye örnek veriyordum da Fransa'daki oteli, Almanya'daki pardon, onu örnek.
Biraz dinleyip Evet, Almanya'daki otel.
Yani bu şekilde denk gelebilir. Yani o yüzden vizyon panosuna neyi koyduğumuz çok önemli. Bizi heyecanlandırması da çok önemli arkadaşlar. Size iyi geziler diyorum. Şöyle bir el sallayayım.
Çok teşekkür ederim. Herkese iyi atölyeler. Ne diyelim, son jübileyi de burada yapmak kısmet oldu.
<laughs> İnşallah.
Tamam, iyi dersler.
Sağ olun Semra ablacığım. Yani vizyon panoları bizim için çok kıymetli bir alan arkadaşlar. O yüzden nereye, bu vizyon panosundan çıkarım yapmak gerekirse nereye baktığımız da çok kıymetli. Hadi bakalım şimdi bu da bu haftamızın ödevi olsun. Evet, dışarıdan girdiğinizi düşünün ve tamamen siz gibi değil de bir misafirin gözüyle, hatta bir misafirin değil de bir Feng Shui uzmanının gözüyle bakar gibi. Yani ben bu evi düzenleyeceğim gözüyle dışarıdan bir girin. Evde mesela kuru çiçek olmasın arkadaşlar. Çok büyümeyen çiçekler çok fazla olmasın. Ne bileyim, çünkü sürekli gördüğünüz şey işte sürekli bir kaktüs var asla büyümüyor, bir bonsai var asla büyümüyor ve sizin hep salonda gözünüzün önünde durmasın yani. Siz daha gelişen şeyleri göz önünde tutun. Ama mesela bir sürü çiçek var, o da orada duruyor. Okey, o da öyle durabilir. O zaman zaten ya da size temsil ettiği şey bambaşkadır.
Yani siz dersiniz ki işte benim şu özelliğimin gelişmesini istemiyorum, böyle dursa bana yeter. Yapay çiçek koyabilirsiniz, sıkıntı yok arkadaşlar ama olabildiğince tabii canlı çiçek kadar güzel olmaz. Sonra önemli olan şeyler kırık bir şeyler olmasın. Mesela yüzü gözü olmayan şeyler. Çok değişik bir şey anlatayım. İşte baktığımız şey bizi çok etkiliyor. Yani neye baktığımız çok önemli. Şimdi arkadaşım, hatta bu eğitimlerde çok yakın arkadaşım benim. Eğitimleri alırken illa birbirimize söylüyorduk. Yani özellikle en başlarda hani ayrı düşmeyelim, frekanslarımız ayrılmasın sakın falan diye. Çünkü şunu fark ediyorsunuzdur. Eğitimlere girdikten sonra çıktığınızda arkadaş çevreniz, kitleniz değişecek tabii ki. Yüksek bir frekansta titreşen bir insan artık alt bilinçteki insanlarla sürekli görüşmek istemeyecektir. Eğer bir de akrabalık bağı yoksa. O yüzden bu tarz eğitimlere katılırken en yakın arkadaşınızla katılın hep diyoruz biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şeyde de böyle onlar kızına bir tane şey almış. Böyle küçük küçük tuğlalardan yapılan bir ev gibi ama harç falan kullanılıyor yani. Kızı da buna başlamış. Çok büyük bir hevesle yapıyor yapıyor salonda masanın üzerinde bırakıyor oradan. Bir katını çıkmış, üst katını çatısı yok. Yani sadece koridor var, şey var. Bir türlü onu tamamlayamıyor. Artık aylarca diyor orada gözümüzün önünde durdu. Ve bu işte bir rüzgar mı bir şey oluyor, fırtına çıkıyor bu Aydın'da. Aydın'daki hiçbir eve hiçbir şey olmazken işte Nurların çatısı bir uçuyor ve tam olarak bu sürekli gördükleri manzaraya şahit oluyorlar. Evin hiçbir şekilde çatısı yok. Yukarıdan baktığınızda kuş bakışı sadece şeyi görüyorsunuz, yani böyle koridor çizgilerini, duvarları. Çok hani değişik bir tehlike atlatıyorlar. O yüzden gördüğümüz şey bizim için çok kıymetli. Mesela bazı tablolar oluyor, tablonun kolu kırık. Yani tablonun dediğim, pardon, heykelcikler falan mesela. O heykelciğin, kolu kırık olan heykelcikten kurtulmanın vakti geldiğini bize işaret etsin. Yani evimize bu şekilde bir dışarıdan girelim. Gözümün temas ettiği neler var ve bunlar bana neleri çağrıştırıyor? Eğer istemediğim bir şeyi çağrıştırıyorsa durmasın. Yani mesela istemediğim birinin bana verdiği hediye ama çok kıymetli, yine de salonda işte baş köşeye astım. Ya onunla ilişkine çalış, şifalandır ya da oradaki duyguyu çözümle ya da onu kaldır. Çünkü sen her baktığında aslında o duyguya gidiyorsun. İsteyerek ya da istemeyerek, bilerek ya da bilmeyerek. Tamam. O yüzden neler kattığı size önemli. Eşyayla kurduğumuz bağımız bizim için önemli. Dışarıdan bu şekilde gelebiliriz. Bir de çünkü evimiz bizim zaten yaşayan vizyon panomuz. Öyle düşünün. O yüzden siz mesela şunu hep yaparız ya, işte buzdolabının üzerine gittiğimiz ülkelerden magnetler alıp yapıştırırız. O magnetlerin çoğalma hissini oluşturur yani. Gideyim yeni bir ülkeden yeni bir magnet alayım gibi. Ve gerçekten magnetlerini buzdolabına yapıştıran insanların daha çok yerlere gittiğine şahit olursunuz. Bu da bir çeşit vizyon panosudur gibi. Yani hayatınızda vizyon panosunu tek bir yere yapıştırmak zorunda değilsiniz. Ama birkaç yere de siz böyle gizli vizyon panoları oluşturabilirsiniz. Çünkü normalde yapacağınız bu hayal panonuz, dua panonuz ya da vizyon panonuz Lütfen böyle insanların hemen göreceği ve eleştireceği yerlerde olmasın. Yani siz işte girişe ama en çok ben girişteki aynaya bakıyorum deyip de oraya hayal panonuzu yerleştirmeyin. Hatta eşiniz bile eğer bu durumla barışık değilse ve her gördüğünde yani saçmalık kaldır bunu vesaire diyorsa ve siz bundan etkileniyorsanız kendi dolabınızı açtığınızda gördüğünüz yere koyun. Ama eşinizle okeyseniz işte gidin şeye koyun. Evet, telefon ekranına illaki bir vizyon panosu koyun. Gerçi burada şey var. Bu da sonuçta bir çeşit mesela vizyon panosu. Bunu Hilye-i Şerif'i koymak, onun bana hatırlattıkları, bu benim bir dua. O da onu orada görmek bana etkiliyor. Bir de şurada da esas vizyon panom var mesela. Bu vizyon panosuna bakmak arada ve bunları dönüştürmek. Ve vizyon panosunu şu şekilde de okuyacağız arkadaşlar. Dediğim gibi öncelikle nereye koyacağız? İşte çok sık gördüğümüz bir yer. Mesela üzerinde çok mübarek bir şey falan yoksa ya da onu kesersiniz mesela onu başka bir yere koyarsınız. Banyo aynası çok güzeldir. Hani banyoda işte erkekler mesela tıraş olurken illaki gözlerinin değeceği bir yer. Mesela vizyon panosu koyuyor bir kadın, kendisini güzelleştirmek istediği için hoş bir kadın resmi koyuyor. Ama ortak banyoya. Bunu yapmayacak tabii ki. Çünkü aynı yere kendi bakarken eşi de bakıyor. Yani çok özür dilerim, karpuz kabuğu da getirmeyelim kimsenin şuur altına. Bu çünkü sadece gözüne değil, oraya şuur altına işleyen bir sistem. Gerek yok. O yüzden ortak hayallerimizi ortak yerlere koyuyoruz. Kendi hayallerimizi kendimize özel işte ekranınıza koyabilirsiniz mesela. Tamam. Ve de dediğim gibi vizyon panosu gibi küçük küçük size hatırlatan şeyleri küçük yerlere yerleştirebilirsiniz. Tamam. Bunlar bu şekilde. Vizyon panosuna koyduğunuz şeylerde de mesela şu da önemli. Vizyon panosunu nasıl okuyayım? Vizyon panosunu ya da hayal panosunu ya da dua panosunu adına öncelikle ne dediyseniz. Mesela siz hayal panonuza çok güzel bir işte ben mesela kendim şey yapmıştım. Ellerim böyle çok tahriş olmuştu o şu hayal panosunu hazırlarken. Ve ben de çok güzel iki tane ellerini şöyle koymuş bir tane fotoğraf var mesela şu an karşımda hayal panom. Ve hayal panomu şu şekilde duran bir el koydum. O ellere baktığımda ne kadar zarif, ne kadar güzel gözüktüğünü zaten görüyorum yani. Ve daha koydum birkaç gün içerisinde bir yerden alışveriş yaparken bir baktım ki bir kremden bahsediyor. İşte Mis Bahçe'nin böyle şey özel yağlarını alıyordum. Bir de demiş ki anti-aging el kremi. Yani şimdi anti-aging deyince acaba falan dedim ama sonra ki ya ben bir alayım, nasıl hepsi bitkisel bunların. Ya o kadar iyi geldi ki arkadaşlar, şunu demeyeceğiz yani. Ya bir dakika ben bunu vizyon panoma koydum. Artık onu bekliyorum, almama gerek yok değil. Zaten sen onu vizyon panona ya da hayal panona koyduysan o zaman hayal panona koyduğun şeyle beraber sana gelen aksiyon çözümleri, eylem çözümleri de olabilir. Onları da okuyacağım yani. İşte ben hayal panoma ne koymuşum? Mesela işte Çerkezlerin malum şu meşhur gıdıları vardır ya. Ben böyle çok güzel bir gıdı resmi koymuştum. Ve o zaman mezoterapiye gittiğimde kadın demişti ki çok rahatsız oluyorsan gıdına da mezoterapi yapalım dedi. O kadar iyi geldi ki wow dedim ya bu kadar etkili miymiş yani. O bir eylem çözümü. Sonuçta sen onu oraya koydun, Allah Celle sana onu yolladı gibi.
O yüzden hayal panonuza neyi koyduğunuz çok önemli. Bir de dediğim gibi mesela hayal panolarımıza koyduğumuz şeyler para sadece dolar olmasın. Çünkü sadece doları gören bir insan diğer kanalları kapatabilir. Bir de ben illaki dolar kazanacağım diyen bir insan kendi parasının değerini daha çok düşürmeye yönelik çalışır. Yani halbuki benim gerçekliğimde benim param değerlidir. Bu benim için çok kıymetli bir algı arkadaşlar. Bunu bol bol geliştireceğim. Diyeceğim ki benim gerçekliğimde biri mesela diyecek ki of ya TL'de hiç oldu falan, hemen gözlerinizi kapatıp hayır benim gerçekliğimde TL değerlidir. Bunu dediğimizde bütüne yaptığımız çok büyük bir katkı var. Lütfen bunu sık sık dilinizden döndürün. Benim gerçekliğimde TL değerlidir. Benim gerçekliğimde işte şöyle şöyledir vesaire gibi kendinize bunu hatırlatın. Bütüne katkı olacak şeylerle ilgili gelen temayülleri de hemen bir set vurarak kesmiş olalım yani. Onun dışında şöyle vizyon panoma bakıyorum ben de neler var diye. Size birbirinizi hatırlatacak güzel fotoğraflar. Ondan sonra işte evinizle ilgili şeyler vesaireler. Bir de bu hayal panosunda araba vesaire koyarken arkadaşlar eşinizle ortak bir şey koyun. Neden? Çünkü olmasını geciktirirsiniz. Eğer ortak bir araba alınacaksa eşiniz başka bir araba, siz başka bir araba koyuyorsanız hayal panonuza bu sizi geciktirir. Yani hanginizin enerjisi kazanacak oraya kadar. O yüzden olabildiğince eşinizle ortak bir şey koyun. Rabia, senin göremiyorum ekranını. Gözüne tutarsan görürüm anca. Yoksa şeylere, yeşillere gidiyor. Mesela bir hayal panosu örneği. Gruba atar mısınız hayal panolarınızı? Hem birbirimize şahit olalım hem de alan tutsun. Hem de bakalım bakalım neler var diye. Mesela işte dediğim gibi bazı şeyler sizde neyi hatırlatıyor? O yüzden mesela ben Hilye-i Şerif'e hamileyken hep sürekli bakayım çocuklar hani en çok bu şeyden sonra aklıma gelmişti işte. Selma abla Zeynep'in fotoğrafını isteyip de Zeynep gibi bir tane kız doğurunca dedim ki bu oluyor demek ki. Ben de Efendimiz'e benzesin. Ahlakları, huyları, yüzleri, gözleri Efendimiz'e benzesin diye Hilye-i Şerif koymuştum. O günden beri de hep burada duruyor. Şimdi her baktığımda zaten hem kendi adıma hem çocuklar adına burada hani Allah'ım ahlakımızı da yüzümüzü de ona benzet diye dua etmiş oluyorum. Farkında olarak ya da olmayarak. Bu bana neyi hatırlattığıyla ilgili. Ama başka biri de der ki Hilye-i Şerif'e bakarsam güvende olurum. O zaman o ona onu hatırlatacak. O onda onu çalıştıracak. Anlatabildim mi? Yani koyduğunuz fotoğrafın bile sizinle ne alakası var? Sizinle nerede kesişiyor? Bunu bulmamız çok kıymetli bizim için. Yani bende neyi titreştiriyor? Tamam. Ve bana uzak olmayacak arkadaşlar. Bana yakın olan şeyleri koyarsam egom şunu demeye başlıyor. Vizyon panomaya koysam oluyor ya. Aa, bu da olmuş, bu da olmuş, bunu da sileyim, bunu da sileyim falan. Nasıl oluyor ya? Vizyon panomaya koysam oluyor. Hemen yenilerini koyayım. Bunda ne oluyor? İnanç artıyor. İnanç artarsa buluşma hızımız da çok hızlı bir şekilde dönüşmüş oluyor. O yüzden vizyon panolarınızı tazeleyebilirsiniz. Hatta ben de tazeleyeyim çünkü şu anda bile baktığımda şu bazılarına da hiç kıyamıyorum gerçekten, tazelemek istiyorum ama hala orada dursunlar gibi bir isteğim var.
Öyle. Başka bu hayal panolarıyla, dua panolarıyla ilgili söylemem gereken bir şey var mı? Ya da hatırlatmak isteyen ya da örnek vermek isteyen var mı arkadaşlar? Örneklerinizi alabilirim. Birden fazla pano yapabilirsiniz. Bir panoya onlarca fotoğraf koyabilirsiniz. Net olduğunuz şeyleri, daha hızlı gerçekleşmesini istediğiniz şeyleri bir iki yere de yapıştırabilirsiniz. Tamam. Çünkü bu hayal panoları bizim için çok kıymetli bir alan. Bir de mesela bizim bir hocamız şey demişti, çok küçükken böyle bir okul çalışmasında hayal panosu yaptırmışlar ve o da bir aile fotoğrafı. İşte anne var, baba var, iki tane de kız çocuğu var. Böyle bir hayal panosu hazırlamış, 5 kişilik bir öğretmen olduğunu falan koymuş. Daha çocuk yani. Ve bunu yapmışlar, kaldırmışlar. Annesi de sürekli gördüğü bir şey bile değil. Annesi kaldırmış. Aradan çok zaman geçtiğinde hakikaten bir eğitmen oluyor. Ondan sonra iki tane de kızı var. Hatta diyor ki ben diyor bunu evlenirken annem bana verdi. Aa dedim, aa bak bunlar bunlar olmuş, iyi ki yapmışım o zamanlar diye düşündüm diyor. Eşim dedi ki ama bu iki kız olmaz. Buraya bir kız bir oğlan yapalım. Ben bir kızım bir oğlum olsun istiyorum dedi ama diyor artık o yıllar önce çalışılmış bir konu. Tabii ki iki kızımız var demişti. Yani o hayal panomuzu oluştururken ne kadar net ve ne kadar hızlı bir şekilde bizimle buluştuğunu hatırlamanızı istiyorum arkadaşlar. Bizim için çok kıymetli bir alan. Hayal panolarından örnek vermek isteyen varsa örneklerini alabiliriz bu arada.